Efendim selamun aleyküm. Bugün 7 Temmuz 2025 günlerden pazartesi, yorumlu yorum günündeyiz. Efendim haftamız çok sıcak günle başladı. Bu hava şartları, bu sıcaklar çok ciddi insanlara sıkıntılar verebiliyor. Bir büyüğüm derdi ki Allah'ın kanunuyla devletin kanununa külambeylik olmaz, dikkat edin derdi. Biz de size bunu hatırlatalım dedik. Hani dedik ya Allah'ın kanunu ve devletin kanunu. Şimdi bir Leman diye bir dergi çıktı. Dergide bir Filistin'i anlatıyor. Efendim Peygamber Efendimizin karikatürünü çizmiş. Hazreti Musa'nın, o da Peygamber Efendimiz, onun da karikatürünü çizmiş. Efendim bunlar gözaltına alındılar. Yasal işlem yapıldı. Ama ben milletin değerlerinin hepsi yürekleri sızlattı bu. Çünkü bizim inancımıza göre Peygamber Efendimiz'den bugüne kadar suret çizilmez. Bu kabullenilemez bir şey. Bunun tartışması yok. Ama bunlar böyle bir şey yapmışlar. Ama işin ilginç yanı şu: Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanı ÖZGÜR ÖZEL bu lemancılara, bu dine, diyanete, Efendimiz'e hakir gören ve basitleştiren, hafifleştiren, onun ağırlığını bilmeyen, onun Habibim sen olmazsaydın alemleri yaratmazdım diyen Allah-u Teala'nın kıymet verdiği Habibullah'ın bu halini bu şekle getiren, bu kendini bilmezleri savunan bir kendini bilmez hale düşürdü kendini. ÖZGÜR ÖZEL, işte maya çok önemli, kök çok önemli. Yani Leman dergisinin ÖZGÜR ÖZEL tarafından savunulması, efendim bunlar burada destek verdiler, şunu yaptılar, bunu yaptılar. Diğer savunduğu ve savunacağı doğrular, eğriler, siyasetler neyse buna ne yaptı? Bunu pasifize etti. İnandırıcılığını kaybetti. Kaybeder. Şimdi millet geleneğiyle, göreneğiyle, inancıyla bir millet haline gelir. Bugün Peygamber Efendimiz'i bir karikatür zincirine hapsedecek kadar inançtan, bu değerlerden vakıf olmayanlara sahiplenmek, körlen yatan demiş, şaşı kalkar. Hani büyüklerimizin ne güzel bir sözü var. Diyor ki arkadaşını söyle diyor, sana kim olduğunu söyleyeyim diyor. Bugün muhalefet noktasında Türkiye'de bir yer edinmeye çalışan ÖZGÜR ÖZEL Bu manavrasıyla, bu söylemiyle, bu yaklaşımıyla, bu savunmasıyla, bu müdafasıyla, bu milletin genleriyle, geleneğiyle, göreneğiyle hiçbir bağ olmadığını ortaya çıkaran bir eylem içine girdi. Yazıklar olsun. Yazıklar olsun. Yazıklar olsun. İnsanların değerlerine, inançlarına hafife aldığınızda o zaman işte özgürlük orada bitiyor. Özgürlük orada bitiyor. Ama değerlerine ve inançlarını değerlendirdiğiniz zaman, kıymet verdiğiniz zaman özgürlük başlıyor. Şimdi muhalefet yapıyor AK Parti'ye karşı, Sayın Cumhurbaşkanı'na karşı. Ha doğru tarafı vardır, eğri tarafı vardır. Ben onu bilemem. Ancak bu anlayışla bu söylemlerin Özgür Özel söylemleri köpük. Bir suyun üzerindeki köpüren bir köpük, bir dalga olamaz. Ve Özgür Özel çıkıp ben burada bir hata yaptım, Türkiye kamuoyundan özür diliyorum demediği sürece bu muhafazakar ve mütedeyyin insanların gönlünü kırmıştır. Hani Müslüman mahallesinde salyangoz satan bir genel başkan. Böyle bir şey olmaz. Böyle bir yaklaşım olamaz. Böyle bir anlayış da olamaz. Ha olur mu? Olur. Olursa olduğunuz gibi olursunuz. O kadar kalırsınız. Bu millet size yıllardan beri dini, diyaneti, laiklik kisvesi altında efendim <clears throat> muhafazakarları, mütedeyyinleri tam yanınıza almanız gereken yerde elinizin tersi. Böyle siyaset olur mu ya? Yani köyün çobanından mahallenin çöpçüsüne kadar sorulsun, Özgür Özel CHP'nin genel başkanı olarak en büyük tarihi gafını yapmıştır burada. Ve bu milletin geleneğine, göreneğine, asaletine, peygamberine hakaret edenleri övmek onlarla aynı yerde durmaktır. Efendim bir de bugün DEM heyeti, İmralı heyeti Cumhurbaşkanı'yla görüştü. Sayın Cumhurbaşkanı'yla silahların bırakılması noktasında, terörün bitmesi noktasında efendim bir görüşme yapıldı. Fakat bunu bir yerlerden sulandırıyorlar. Kenarından, köşesinden işte şöyle olur mu, böyle olur mu? Ve bunları da milliyetçilik ve Türkiye'deki ulusalcılık adına yapıyorlar. Ya arkadaş, şimdi bizim ismimizin önünde doktor, doçent, işte prof, efendim bir şey yok, Sadullah Ünsal diye yazılıyor. Ama bir bildiğimiz bir doğru var.
80'li yıllardan bugüne kadar bu ülkenin çiftçisinin, esnafının, tacirinin, üreteninin, işçisinin, yani emek üreten, ekonomi üreten, ekonomiye katkı sağlayan herkesin 1,5 trilyon doları bu oyuna gitti, bu kan gölüne gitti, bu senaryoya gitti, bu ihanete gitti. Kim bunun devam etmesini istiyorsa bu memleketin en büyük haini odur. Bir. İkincisi, şimdi 1,5 trilyon dolar Türkiye kaybetti. 1,5 milyar dolar demiyoruz şu ana kadar. Dolaylı ve direkt. Bu para kimin cebine girdiyse bu terörü finanse eden, bu terörü büyüten yerli, ulusal işbirlikçileri bunlardır. Kaldı ki burada Türk Mehmet'in kanıyla Kürt Ahmet'in kanının bu 1,5 trilyon parayı çeviren, sömüren ve Türkiye'nin önüne engel koyanların arasında bir anlam ifade etmiyor. O gelecek olan paraya kurduğu oyuna bakıyor. Ama Türkiye son günlerde, son zamanlarda bakınız dünyada 5. sıradayız savunma sanayisinde. Engellemelere rağmen, baskılara rağmen, yerli, dışarıdan, içeriden baskılara rağmen. Ve geldiğimiz noktada şu düzenlerin, bu oyunların içinde bir figürandık. Şu anda oyun bozan ve oyun kuran bir ülkeyiz. Burada bu sadece Sayın Cumhurbaşkanı şahsına münhasır değil. Bu ülkenin yetişmiş bütün insanlarının, bütün devlet adamlarının, devlet aklını kullananların bir dokunuşu var. Ve terörsüz Türkiye noktasında da dokunulan nokta işte bir öngörmek, bir kurulan oyunu bozmak ve bundan sonra olabilecek oyunları bozmak gibi ülkenin geleceğiyle etkili bir nokta var. Kürt ve Türk kardeş olduğu zaman, barış içinde olduğu zaman Asya'ya gitmiş, Afrika'ya gitmiş. Yavuz Sultan Selim döneminde bu tespit yaşanmış. Tarihi bileceksin, tarihi göreceksin. İşte tarihini bildiğin zaman diyor ya, tarih tekerrürden ibarettir. Bu oyunu bozan, bozmaya çalışan efendim, gelecek olan yüzyılda Türkiye'nin bulunduğu pozisyonda değer katacak olan kim varsa Allah onlara güç versin, kuvvet versin. Ve bu oyunu efendim terörsüz Türkiye öyle mi olacak, böyle mi olacak, şöyle mi olacak diye sulandırıp bulandırmaya çalışanları da Allah kahrü perişan etsin. Amin. Efendim çarşamba günü akşamı saat 6'da yorumlu yorumda buluşmak üzere. Hoşça kalın, dostça kalın, Allah'a emanet olun.